Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese, Öğreten Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle arkadaşlar polinomlar konusundan çok güzel iki tane soru çözeceğiz. Genelde öğrencilerimin bana sorduğu ve öğrencilerin genelde zorlandığı soru tiplerinden oluşan bu soru çözümlerine inşallah devam edeceğiz. Bakalım sorular nasılmış arkadaşlar? Sorularımızı bir görelim. İlk önce bir tanım vermiş. Px polinom olmak üzere Pa eşittir 0 eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun kökü denir. Evet, kök demek zaten denklemi sağlayan değer demekti. O yüzden de x yerine a yazdığımız zaman eşittir 0 gelmiş arkadaşlar. Bu kök anlamına geliyor. Öncülleri okuyalım. Px artı m eksi 1 polinomunun katsayıları toplamı n'miş. Evet, katsayılar toplamını gördüğümüz zaman değişkenler yerine 1 yazın diyorduk her zaman. O yüzden de burada x yerine 1 yazıyoruz. 1 yazdığımızda bakalım ne bilgisi geliyor bize. Şu 1 ile eksi 1'i sadeleştirdiğimizde Pm eşittir n'e eşitmiş. Gelelim ikinci öncüle. Px polinomunun kökü n'dir demiş. Kök ne demekti? Biraz önce söyledik. Denklemi sağlar demekti. O yüzden de götürüp şu polinomda n yazarsak eğer x yerine o zaman da Pn bulmuş oluruz. Neye eşitti kök olduğu için? Tabii ki sıfıra eşitti. Evet, bu bilgiler ışığında buna göre Pm artı Px artı n polinomunun sabit terimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sabit terim cümlesini gördüğümüzde x yerine 0 yazacaktık. Sorulan polinomda, sorulan polinom burasıydı. O zaman x yerine burada 0 yazacağız. Bakalım karşımıza ne çıkıyor? Pm artı Pn eşittir. Pn ifadesini biraz önce 0 olarak zaten bize vermişti. Yerine yazdık. Pm nedir diyor. Pm'i de vermişti. Cevabını n olarak bulduk. Yani C seçeneği burada doğrudur arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Px 3. dereceden bir polinomdur demiş ve Px eksi 1 polinomu x, x eksi 1 ve x artı 3'lerle ayrı ayrı tam bölünebilmekteymiş. Tam bölünmek demek x'in, x eksi 1'in ve x artı 3'ün bu polinomun kökleri olduğunu, çarpanları olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani ben burada px eksi 1 polinomunu yazacak olursam eğer x çarpı x eksi 1 çarpı x artı 3 şeklinde yazabilirim. Sağlamasına dikkat ederseniz bunları açtığımızda 3. dereceden bir polinom olduğunu da görebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi gelelim biz P5 bölü P2'yi bulmaya. P5 için buranın 5 olmasını sağlamamız lazım. O yüzden de x'in yerine 6 yazarız. X'in yerine 6 yazarsak bütün x'ler yerine 6 yazmamız gerekir.
Şöyle bir eşitlik çıktı. P2'yi bulmak için de buranın 2 olması için x yerine 3 yazarım. Bütün x'ler yerine 3 yazıyorum. 3 yazınca da bu çıktı. Evet, sadece geriye kalan sadeleştirme. 6 ile 6, 3 ile 9, burada 3 kaldı. 3 çarpı 5, 15. Aşağıda da sadece bölü 2 kaldı. 15 bölü 2, B seçeneği burada doğru cevabı veriyor arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz soruları ve devamının gelmesini de istiyorsanız beğen butonuna abanmayı unutmayın ki biz de devamını çekebilelim. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.